Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Windows bilgisayarlarda çalışan çok güzel bir renk kodu bulma programından bahsedeceğim. Program dediğime bakmayın. Çok ufak bir program. Kullanımı da gerçekten çok basit olan bir program. Ben bu programı Microsoft Store'dan indireceğim. Daha güvenilir olduğunu düşündüğüm için siz istediğiniz yerden indirebilirsiniz. Fazla uzatmadan hadi programı indirelim arkadaşlar. Microsoft Store'dan programı indirmek için ilk başta Microsoft Store'a giriyoruz. Bunun içine başlat menümüzü tıklıyoruz. Başlat menüsü tıkladıktan sonra açılan başlat menüsünün arama kısmına Microsoft Store yazıyoruz. Arama sonuçlarından gelen Microsoft Store uygulamasını tıklıyoruz. Microsoft Store uygulaması açıldıktan sonra Microsoft Store uygulamasının arama kısmına Screen Color Picker yazıyoruz. Sonra aratıyoruz. Arama sonuçlarından gelen şu programı tıklamanız lazım. Bakın logosu şu şekilde arkadaşlar. Programı tıklıyorum. Programı tıkladıktan sonra alt tarafta bulunan yükle kısmını tıklıyorum. Sonra arkadaşlar programın yani uygulamanın benim bilgisayarıma yüklenmesini bekliyorum. Şu anda program yüklendi arkadaşlar. Burayı kapatalım. Bakın program yüklendi. Masa üstüne kısa yol gelmedi arkadaşlar. Sıkıntı yok. Başlat menüsünden açabiliriz. Buraya yazalım arkadaşlar programın ismini. Bakın yazdım ve program çıktı. Bakın programı tıkladım ve tıklar tıklamaz hemen çalışmaya başladı otomatikman arkadaşlar. Bakın bunun çalışma mantığı şu şekilde. Fareyi nerenin hangi konumun üzerine getirirseniz o konumda bulunan rengin kodunu hemen ekrana yazıyor. Bakın şimdi gezdiriyorum. Bakın arkadaşlar. Gözlüklerin üzerine geldiğim zaman hemen renk kodunu, gözlüğün renk kodunu ekranda gösteriyor. Bakın kaydırıyorum. Bakın bir tane resim indirdim size göstermek için. Bunu kaydıralım kenara. Bakın arkadaşlar. Bakın kaydırdığım zaman her rengin, şunu tam alalım. Her rengin renk kodunu hemen sağ tarafta gösteriyor arkadaşlar. Fareyi nereye kaydırırsanız farenin bulunduğu konumda bulunan rengin renk kodunu ekrana yazıyor. Şimdi bu renk kodunu, bakın burada renk kodu var, fareyle gösteriyorum. Bu renk kodunu kopyalayabilirsiniz. Kopyalamak için de şöyle yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Siz ekranda hangi konumda bulunan rengin renk kodunu bulmak istiyorsanız fareyi ilk başta oraya getiriyorsunuz. Bakın fareyi mesela siyah rengin üzerine getirdim. Şu anda burada. Buradaki renk kodunu kopyalamak için ilk başta farenin bulunduğu konumdaki renk kodunu ekrana sabitlemeniz lazım. Bakın sabitlemek için arkadaşlar klavyede bulunan en büyük tuş olan boşluk tuşuna basıyorsunuz. Boşluk tuşuna bastığınız anda arkadaşlar bakın şu anda basıyorum. Renk kodu sabitlendi. Bakın şu anda fareyi nereye kaydırırsam kaydırırım renk kodu ekranda değişmiyor. Çünkü buraya geldiğim zaman ben boşluk tuşuna bastım ve boşluk tuşuna bastığım zaman farenin bulunduğu konumdaki rengin renk kodu ekranda sabitlendi. Bu renk kodunu da kopyalamak için arkadaşlar bakın renk kodunun sağ üst kısmında kopyalama işareti var, butonu var. Bunu tıklıyorsunuz. Bunu tıkladığınız zaman renk kodu kopyalanmış oluyor. İstediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Bakın ben metin belgesine yapıştırayım bu renk kodunu. Bakın şunu sileyim. Bakın arkadaşlar renk kodu kaç? 100 201. Bunu kopyalamıştım az önce. Sağ tıklıyorum, yapıştırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar 100 201 ekrana yapıştırıldı. Videom bu şekilde arkadaşlar. Size de gösterdiğim bu adımları uygulayarak bu programı bilgisayarınıza indirebilir ve kullanabilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulursanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.